Selam gençler, hoş geldiniz. Bu videomuzda kimyasal tepkimelerde hız konusunda Ö S Y M tarzı sorular ile devam ediyoruz. Gençler, birinci soruya gelirsek, tepkimesi sabit hacimli bir kapta gerçekleşiyor demiş. X iki gazının ortalama harcanma hızı dört mol bölü dakika olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir demiş. Gençler, Y ikinin ve X Y üçün harcanma ve oluşma hızlarını soruyor. Ancak birimlere çok dikkat etmek zorundayız. Bakın Y ikinin ne sormuş? Gram bölü dakika cinsinden. X Y üçün ortalama oluşma hızında mol bölü saat cinsinden sormuş. Yani burada ne yapacağız? Birbirine çevirme yapacağız. Öncelikle arkadaşlar hepsini mol bölü dakika cinsinden bulalım. Bakın X ikinin katsayısı bir olduğu için ben bunun hızına R dersem Y ikinin harcanma hızı üç R olur. X iki X Y üçün de arkadaşlar X Y üçün de oluşma hızı iki R olur. Yani arkadaşlar R X ikiye biz bakın R X ikiye ne demişiz? dört mol bölü dakika dersek arkadaşlar R Y ikiye ne deriz orada? üç katı olacağı için on iki mol bölü dakika yapar. Şöyle yazalım arkadaşlar. Şurası da mol bölü dakika. X Y üçte ise arkadaşlar R X Y üçte ise o da iki katı olacak. O da sekiz mol bölü dakika yapar. Gençler şimdi biz ne yapacağız? Bunları çevireceğiz. Şimdi Y ikinin harcanma hızını bize ne sormuş? Gram bölü dakika cinsinden sormuş. Y ikinin biz harcanma hızını ne bulduk? on iki mol bölü dakika bulduk. Burada ne yapacağız arkadaşlar? on iki molü grama çevireceğiz. Şurada Y bize bir olarak verilmiş. Yani bir mol Y iki iki gram yapar arkadaşlar. on iki mol Y iki on iki çarpı iki yirmi dört gram bölü ne yapacaktır arkadaşlar? Dakika olacaktır. Bakın yirmi dört gram bölü dakikaya çevirdik. Yani ne olabilir? E olabilir, B olabilir, A şıkkı olabilir. Şimdi aynı mantıkla bakın arkadaşlar X Y üçün bize burada oluşma hızını mol bölü saat olarak vermiş. X Y üçü biz ne bulduk? sekiz mol bölü dakika bulduk. Bakın sekiz mol bölü saat soruyor. Arkadaşlar burada bir dakikayı ne yapacağız? bir dakikayı saate çevirmek için altmışa böleceğiz. Ve böylece bir dakika ne olacak? bir bölü altmış saat olacak. Yani onu da mol bölü saat olarak yapmak için buraya da bakın bir bölü altmış yazıyoruz. sekiz bölü bir bölü altmıştan altmış çarpı sekiz dört yüz seksen mol bölü saat çıkar. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? A şıkkı olacak. Evet gençler, ikinci soruyla devam edelim. İkinci soruda üniversite sınavında çok çıkan soru tarzlarından bir tanesidir. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilen yukarıdaki reaksiyonların aynı koşullarda hızlarının doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bunu söylüyor bize. Arkadaşlar burada yapacağımız iş ileri aktifleşme enerjisine bakmak. Gençler hemen bunu da hatırlatayım. Bir tepkimenin aktifleşme enerjisi dendiğinde aklınıza ileri aktifleşme enerjisi gelecek, geri aktifleşme enerjisi gelmeyecek. İleri aktifleşme enerjisi ne kadar büyükse reaksiyon o kadar yavaştır. Yani en hızlı tepkime ne olacak? Aktifleşme enerjisi en küçük olan olacak. Bakın burada aktifleşme enerjisi buradan alıyoruz. Şu tepeciye kadar, bu tepecikte ne vardı? Aktifleşmiş kompleks vardı.
Yani elliden yirmi çıkardık. Burada otuz arkadaşlar. Burada bakın kırktan nereye kadar? Tam tepeye kadar. doksandan kırk çıkardık. Ne oldu? elli oldu arkadaşlar. seksenden yirmi beş çıkarırsak arkadaşlar bakın buradaki ifadede seksenden yirmi beş çıkarırsak ne olacak? elli beş olacak gençler. O zaman en küçük en hızlı olduğuna göre ikinin hızı büyüktür. üçten üçün hızı da büyüktür. Ne olacak? bir olacak. iki, üç, bir hangi şıkta varmış arkadaşlar? D şıkkında varmış. O zaman sorumuzun cevabı D gençler. Evet gençler, üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soru arkadaşlar birkaç defa üniversite sınavında çıktı. Bazen öğrenciler burada ne yapacağını bilemiyor. Size kolay bir yol göstereceğim. Aslında iki yolu var ama size hani tekrar olduğu için en kısa yolu göstereceğim. Buna göre tepkimenin hız bağıntısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın bize toplam tepkimeyi vermiş. Bir de gençler ne vermiş? Hızlı basamağı vermiş. Gençler şimdi bakın iki basamak var. Biz hızlı ile yavaşı topladığımız zaman bize toplamı veriyor. Yani biz burada arkadaşlar toplamanın sağlamasını yapacağız. Ne yapacağız? Yavaş basamağı bulmak için toplam tepkimeden arkadaşlar toplam tepkimeden dikkat edin. Hızlı basamağı çıkardığımız zaman yavaş gelecek. Şimdi tepkimelerde çıkarma ne demektir? Çıkarma demek arkadaşlar ters çevirip toplama demektir. Yani biz burada bakın iki N iki O artı üç O iki dört N O tepkimesini yazıyoruz arkadaşlar. dört N O iki yazıyoruz. Alttaki tepkimeyi bakın şu hızlı tepkimeyi ters çevirip topluyoruz. Ters çevirmek çıkarmak demek arkadaşlar. dört N O iki çektik ok arkadaşlar. dört N O artı iki O iki. Şimdi bu şekilde toplayalım ve yavaş basamak gelsin. Gençler burada dört N O iki var. Burada dört N O iki var. Onlar birbirini götürdü. Başka arkadaşlar bakın burada iki O iki var. Burada üç O iki var. Okun bu tarafında o zaman bir tane O iki kaldı. Başka arkadaşlar bakın burada ne var? iki N iki O var. iki N iki O artı O iki. Öbür tarafta ne kaldı arkadaşlar? Sadece dört N O kaldı. Bakın. Yani bu ne çıktı şimdi? Şu kırmızıyla gösterdiğimiz yavaş tepkimenin denklemi çıktı arkadaşlar. Şimdi bize ne soruyor? Buna göre tepkimenin hız bağıntısını yavaşa göre yazıyorduk arkadaşlar. O zaman yazarsak şu tepkimeye göre R eşittir K çarpı N iki O'nun karesi çarpı O iki yapacaktır. Ve bu da arkadaşlar hangi şıkta var? Bursa şıkkında, B şıkkında var gençler. Cevabımız B olmakta. Evet gençler, dördüncü soruyla devam edelim. Mekanizmalı bir tepkimenin adımları şöyledir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Gençler üniversite sınavında en çok çıkan e, soru tarzlarını almaya çalıştım. Özellikle de soruları ayarlarken e, bir soruda birkaç tane bilginin kullanılabileceği sorular bulmaya çalıştım. Yani bir taşla arkadaşlar iki kuş değil üç dört tane kuş vuralım istiyorum. Şimdi bakın birinci adım ve ikinci adım verilmiş. Gençler dikkat edin, hemen delta H olarak yazalım. Bakın birinci adımdaki delta H nedir? Eksi yirmi kilo kaloridir. İkinci adımdaki delta H'e gelirsek arkadaşlar dikkat edin. O tepkime de endotermik olduğu için artı kırk beş kilo kaloridir. Dikkat edelim gençler. Bunu bu şekilde yazarsak daha iyi göreceğiz. Şimdi net tepkime İki tepkimenin toplamı şeklinde yazılır. Biz tepkimeleri topladığımız zaman gençler ne olur? Bakın buradaki ara ürün, dikkat edin iki B ara üründür. Yani oluşup harcanan ara üründür. Onlar birbirini götürür. Bir tepkimede girip diğer tepkimede çıkan da arkadaşlar C, o da katalizördür. Katalizör de birbirini götürür. Geri kalanları topladığımız zaman bakın üç A artı yirmi beş kilokalori. E buradan kırk beş, buradan yirmi birbirini götürdü. Burada yirmi beş kaldı. T şeklindedir. Bu ifade doğrudur gençler. C katalizördür demiş. Gençler tepkimeye girip çıkan madde katalizördür. Bakın C burada girdi, burada çıktı. Katalizördür. Toplu tepkimenin ısısı delta H eksi yirmi beştir demiş. Gençler bakın entalpileri topluyoruz. Delta H'ı buluyoruz. Delta H buradan ne çıkar? Eksi yirmi ile artı kırk beş topladığımız zaman artı yirmi beş kilokalori çıkacak. Ne demiş arkadaşlar? Eksi yirmi beş demiş. Bu ifade ne olacak gençler? C şıkkı yanlış olacak. Şimdi birinci adım ikinci adıma göre yavaştır demiş. Gençler katalizör nereye etki ederdi mekanizmada? Yavaş basamağa etki eder. Bunu tekrar tekrar söyleyeceğiz. Sıcaklık artırılırsa tepkime hızı artar. Evet, sıcaklık bütün reaksiyonların hızını ne yapıyor arkadaşlar? Artırıyor diyelim. Evet gençler, beşinci soruda üniversite sınavında çok çıkan grafik tiplerinden bir tanesi. Bakın ne diyor? T ikiden T bire sıcaklık getirilirse hangileri artar demiş gençler. T ikinin altında kalan alan bu kadar. T birin altında kalan alan bu kadar. Hangisinin altında alan fazlaysa onun sıcaklığı daha büyük oluyordu. Yani burada sıcaklığımız nedir? T bir büyük T ikidir. Yani gençler T bir sıcaklığında çarpışan sayısı T iki sıcaklığından nedir? Daha fazladır. Şimdi o zaman sıcaklık T ikiden T bire getirilirse, yani sıcaklık artırılırsa diyor, tepkime hızı ne olacaktır? Artacaktır gençler. Birim zamanda etkin çarpışma sayısı sıcaklık arttığı için hız artacaktır. Taneciklerin hızı artacaktır. Çarpışma sayısı da artacaktır gençler. İkinci ifade doğru. Aktifleşme enerjisi arkadaşlar sadece katalizörle değişir. Aktifleşme enerjisi katalizör eklenmediğinden dolayı sıcaklığın değişmesi kesinlikle aktifleşme enerjisini değiştirmez. Bu ifade ne olacak arkadaşlar? Yanlış olacak. Kesinlikle o artmaz. Yani cevabımız bir ve iki C şıkkı olacak gençler. Evet gençler, altıncı soruyla devam edelim. Özellikle de arkadaşlar pistonlu kap sorularından koymak istedim. Bunlardan da yorum soruları çok gelmekte gençler. Aşağıdaki ideal pistonlu kapta bulunan N iki ve H iki gazları sabit sıcaklıkta, bakın N iki üç H iki iki N H üç tepkimesine göre e, tepkimeye girmektedir. İdeal pistonlu kap buna göre demiş hangileri doğrudur? Gençler bakın. Şimdi piston aşağı itilirse tepkime hızı artar demiş. Evet gençler bakın biz bu tepkimenin hız bağıntısını yazalım. R eşittir K çarpı ne yazacağız? N iki çarpı H ikinin kübünü yazacağız.
Şimdi biz pistonu aşağı doğru itersek hacim azalır, derişimler artar. Derişimler arttığı için hız da ne olacaktır? Artacaktır. Birinci ifade doğru. Tepkime hızı sabit sıcaklıkta hacimdeki azalma gözlenerek ölçülebilir demiş. Gençler bakın bu tip sorularda piston serbestse hemen girenlerdeki mole bakıyoruz. Kaç mol var arkadaşlar? dört mol var. Ürünlerde kaç mol var? iki mol var. Yani bu tepkime oluştukça dört molden iki mole düşeceğiz. Giderek hacim ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Eğer bu tepkime hızlıysa hacim hızlı azalır. Eğer bu tepkime yavaşsa hacim yavaş yavaş azalır. Yani biz hacimdeki azalmanın hızına bakarak biz bu tepkimenin hızını gözleyebiliriz. Bu ifadede ne olacak? Doğru olacak. Şimdi tepkime kabına helyum gazı ilave edilirse hız değişmez demiş. Gençler bakın eğer sabit hacimli kap olsaydı dediği doğruydu. Ancak ideal pistonlu kap olduğu için içeriye helyum eklenince piston yukarı çıkacaktır. E piston yukarı çıkınca N iki ve H ikinin hacmi artıyor, derişimleri azalıyor. O zaman derişim azalınca arkadaşlar hız da ne olacaktır? Azalacaktır. Yani N iki ile H ikinin derişimi azalırsa hız da ne olacaktır? Azalacaktır. Değişmez demiş. Bu ifade yanlış. Cevabımız ne olacak gençler? C şıkkı bir ve iki olacak. Evet gençler yedinci soruyla devam edelim. yedinci soruda üniversite sınavında çok çıkıyor. Yine arkadaşlar bir sorunun içinde birkaç tane bilgiyle soruyu çözeceğiz. Tepkime üç basamaklıdır demiş. Evet arkadaşlar bakın siz kaç tepecik görüyorsanız o kadar ne vardır arkadaşlar? Ee, basamak vardır. Bakın burada bir basamak, iki basamak, üç basamaklıdır arkadaşlar. O işaretlediğim yerler üç tane aktifleşmiş kompleksin olduğunu, üç tane arkadaşlar burada aktifleşmiş kompleksin olduğunu bize gösteriyor. Tepkime ısısı otuz kilojüldür demiş. Gençler tepkimenin ısısını bulurken yapacağımız şey, tepkimede bakın en sona bakıyoruz. Bir de en başa bakıyoruz. En sondaki enerjimiz otuz, en baştaki enerjimiz sıfır. otuz eksi sıfırdan ne geliyor arkadaşlar? otuz olduğunu görüyoruz. Bakın bu ifadeler yanlış değil. Birinci basamakta reaksiyona giren tanecikler elementtir. Evet gençler. Bakın çok önemli olduğu için bu soruyu aldım. Başlangıçtaki bakın girenlerin toplam enerjisi kaç? Sıfır. E, elementlerin doğada bulunan hallerini sıfır kabul ediyorduk. O zaman reaksiyona giren tanecikler ne olacak? Element olacak. Bu ifade de doğrudur gençler. Katalizör ikinci adımın eşik enerjisini doksan beş kilojülün altına düşürür demiş. Gençler bakın bir tepkimede, mekanizmalı bir tepkimede en yavaş basamağa etki eder. Burada üç basamak var. En yavaşı arkadaşlar ikincidir. Niye? Aktifleşme enerjisi ne kadar büyükse basamak o kadar yavaştır. Görüyorsunuz arkadaşlar buradaki aktifleşme enerjisi doksan beş kilojüldür. E o zaman biz oraya katalizör eklediğimiz zaman oradaki tepkimenin aktifleşme enerjisi doksan beşin altına düşecektir ifadesi doğrudur. İkinci adımın geri tepkimesi, geri tepkime ısısı arkadaşlar ne demiş? Geri tepkime ısısı bakın ne demiş? kırk beş kilojüldür demiş. Şimdi ikinci adıma geliyoruz arkadaşlar. İkinci adımda dikkat edin. Bakın tepkimenin tepkimeyi ileri yönde düşünürsek yirmi beşten yirmi çıkarırsak arkadaşlar ne oluyor? kırk beş yapıyor arkadaşlar. Bakın kırk beş kilojül yapıyor tepkime ısısı.
Şimdi bu ileri yöndeki artı kırk beş arkadaşlar, bakın nedir? İleri yönde zaten endotermikti. Artı kırk beş çıktı. E geri yönde düşünürseniz o zaman da ne olacaktır? Yani tam tersi eksi kırk beş olacaktır. Bu ifade yanlıştır. Artı kırk beş değil, eksi kırk beş olacak. Cevabımız E şıkkı gençler. Evet gençler, sekizinci soruda üniversite sınavında çıkan bir soru tarzı. Bakın burada bize bir tepkime vermiş. Bu tepkime ile ilgili deney sonuçlarını vermiş. Buna göre N iki ve O ikinin gazlarının derişimleri sıfır virgül üç mol bölü litre alınırsa N iki O üç gazının oluşum hızı kaç mol bölü dakikadır demiş. Gençler burada bazen tabii bu şekilde deneyleri verip bize tepkimenin hız bağıntısını soruyorlar. Burada bir iki adım daha sormuş. Onları da yapmak istedim. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar ilk önce sabit bulmaya çalışalım. Ama sabit olmasa da önemli değil. Biz N ikinin üzerine A koyalım. Bakın O ikinin üzerine de B koyalım. Yani R eşittir K çarpı N iki üzeri A çarpı O iki üzeri B olsun. Biz A ve B'yi bulmaya çalışalım. Şimdi dikkat edin gençler. Hemen benim gözüm birinci ve ikinci deneyde şuraya ilişti. Bakın burada ne var? Bir sabitlik var. Yani O iki sabitken bakın N iki iki katına çıkmış, çıkmış, hız arkadaşlar dört katına çıkmış. Şimdi N iki iki katına çıkmış, bakın iki üzeri A, hız ise dört katına çıkmış, iki üzeri iki. Zaten bu da sabit olduğu için iki üzeri A, iki üzeri iki arkadaşlar K da sabit olduğu için almıyoruz. O zaman A eşittir ne çıkar? iki gelir gençler. Hemen bakın A'yı ne bulduk? iki bulduk. Hemen şuraya A yerine iki yazalım. Şimdi B'yi bulmak istiyoruz arkadaşlar. Bakın B'de dikkat edeceksiniz. Şimdi özellikle sabit olmayan bulmaya çalıştım. Üniversite sınavında bir iki defa bu şekilde sordular. İşte sabit tutamıyoruz hocam. Mesela burada N ikiyi sabit tutamıyoruz. O zaman ya arkadaşlar ne yapacağız? Birinciden üçüncüye bakacağız ya da ikinciden üçüncüye bakacağız. Ben kolaylık olsun diye bakın şöyle birinciden üçüncüye bakıyorum. Şimdi birinciden üçüncüye baktığımız zaman N iki kaç katına çıktı arkadaşlar? N iki dikkat edin üç katına çıktı. Bu ifadeyi de şöyle yazalım gençler. Bakın üç katına çıktı. E şuraya yazıyorum. N iki üç katına çıktı. Ama ben A'yı zaten ne bulmuştum? iki bulmuştum. üçün karesi çarpı. Dikkat edin arkadaşlar. O ikiyi kaç katına çıkardım? iki katına çıkardım. E orası iki katına çıkınca iki üzeri B oldu. Bakalım hız kaç katına çıkmış? dört çarpı on üzeri eksi beşten yetmiş iki çarpı on üzeri eksi beşe on sekiz katına çıkmış. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifade dokuz yaptı. on sekizde sadeleşti. iki üzeri B eşittir. O zaman ne olacak? iki üzeri birden B eşittir ne çıkacak? bir çıkacak. Bakın arkadaşlar B'de ne bulduk? bir bulduk. Şimdi biz tepkimeyi yazalım arkadaşlar. Yani ifadeyi yazalım tam olarak. R eşittir K çarpı N iki üzeri iki çarpı O iki üzeri bir. Şimdi biz arkadaşlar Bakın burada derişimleri bize sıfır üç sıfır üç al diyor ve hızı bul diyor. E biz burada derişimleri biliyoruz. Ancak K'yı bilmiyoruz. Ne yapmamız lazım? K'yı bulmamız lazım gençler. Onu da en kolay işinize gelen hangi ifade ise ondan bulun. Bakın ben şurada bir kolaylık gördüm. sıfır iki sıfır iki alınca daha kolay çıkacaktır. Hızımız dört çarpı on üzeri eksi beş. K çarpı bakın sıfır ikinin karesi çarpı sıfır nokta iki. Buradan arkadaşlar K ne gelir? dört çarpı on üzeri eksi beş bölü sıfır ikinin kübü sekiz çarpı on üzeri eksi üç gelir. Buradan K eşittir arkadaşlar ne gelir? sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi iki. Yani K eşittir beş çarpı on üzeri eksi üç yapar. Gençler K şurada dursun. Neymiş? beş çarpı on üzeri eksi üç geldi. Şimdi K'yı bulduysak bize istediği molariteyi sorsun. Biz hızı bulabiliriz gençler. Şurayı silip tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bakın ne dedi bize? Şimdi sıfır nokta üç al dedi. Yazıyoruz arkadaşlar. Bakın yerine yazıyoruz. R eşittir K yerine beş çarpı on üzeri eksi üç yazıyorum. Şimdi N ikinin derişimi diyor ki sıfır üç al sıfır üçün karesi çarpı sıfır nokta üç yapalım. Gençler buradan da R eşittir beş çarpı on üzeri eksi üç çarpı yirmi yedi çarpı on üzeri eksi üç yapacaktır. yirmi yedi ile beşi çarparsak R eşittir yüz otuz beş çarpı on üzeri eksi altı gelecek gençler. Şimdi bizim cevabımız ne çıktı? yüz otuz beş çarpı on üzeri eksi altı. Şıklarda var mı? Bakıyoruz. Şıklarda ne vermiş? on üç buçuk çarpı on üzeri eksi beş bizim cevabımız olacak gençler. Yani bu sorunun cevabı da ne olacak? A şıkkı olacak. Evet gençler, dokuzuncu soruyla devam edelim. Bu soruyu da özellikle almak istedim. Aktifleşme enerjisi ve katalizörle ilgili çok soru soruluyor gençler. Özellikle de bunu burada çözelim istedim. Verilen tepkimeye A maddesi ilave edildiğinde eşik enerjisi bakın E A birden E A ikiye düşmüş. Bakın buradan bu tarafa düşmüş. Buna göre A ilavesinden sonra hangileri artar demiş. Hız sabitinin sayısal değeri. Evet gençler, ilave edilen A aktifleşme enerjisini düşürmüştür. Aktifleşme enerjisini düşüren tek madde nedir? Katalizördür arkadaşlar. Demek ki o zaman A maddesi neymiş? Katalizör. E, katalizör aktifleşme enerjisini düşürüyor, reaksiyonu hızlandırıyor. Aynı zamanda hız sabitinin sayısal değerini de artırıyordu. E, hız artarsa birim zamanda oluşan ürün miktarı artar. İleri aktifleşme enerjisi gençler ne dedik? Katalizör aktifleşme enerjilerini hem ileriyi hem de geriyi düşürür. Yani buradaki üçüncü ifade ne olacak? Azalır olacak gençler. Cevabımız ne olacak? bir ve iki C şıkkı olacak. Gençler şurada hız sabitinin sayısal değerini değiştiren etkileri tekrar bir hatırlatalım. Sıcaklık arkadaşlar. Sıcaklık artınca küçük K ne olacaktır? Artacaktır. Arkadaşlar temas yüzeyi, bakın temas yüzeyi yani katıyı toz hale getirme. Katıyı toz haline getirirsek artacaktır. Yani temas yüzeyi artınca artacaktır. Arkadaşlar yine tekrar söyleyelim. Katalizör ekleyince K'da yine ne olacaktır? Artacaktır gençler. Evet gençler, kimyasal tepkimelerde hız konusunda ÖSYM tarzı çıkabilecek sorularla ilgili çalışmamızı burada tamamladık. Kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar dilerim. İyi günler.